Sevgili basın emekçileri, bugün Hukuk Komisyonumuz kapatma davası ile ilgili yeni bir başvuru yaptı. Bu konuda sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle süreci kısaca hatırlatmakta fayda görüyorum. Evrensel hukuk ilkeleri esas alınsaydı bu davanın hiçbir şekilde açılmaması gerekirdi. Kapatma davası evrensel hukuk ilkelerinin tamamına aykırı bir süreçte ve şekilde açıldı. Eğer evrensel hukuk ilkeleri esas alınsaydı, iddianame Anayasa Mahkemesi'ne verildikten sonra bu davanın hemen ve temelden reddedilmesi gerekiyordu. Aslında bunun ilk işaretleri Anayasa Mahkemesi tarafından verildi. Yine Anayasa Mahkemesi bu davanın temelden yoksun olduğunu ilk kararında belirtti. Bu ilk karar iddianamenin iadesi kararıydı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının kapatma davasına davası açmaya yönelik iddianamesi, ilk iddianamesi Anayasa Mahkemesi tarafından oy birliğiyle geri gönderilmişti. Gerekçe ise bunun temelden ve delillerden yoksun olmasıydı. Ancak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı daha sonra yeni bir iddianame hazırladığını belirterek yeniden Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi. Oysa bu iddianame de ilk iddianameden farklı değildi. Yine aynı şekilde temelden yoksundu. Yine iddialar delillere dayanmıyordu. Kısacası Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası insan hakları ve demokrasi standartları esas alınsaydı bu dava bugün konuşulmuyor olacaktı. Dolayısıyla bu dava hukukla açıklanabilecek bir sürecin sonucu değildir. Aksine tamamen siyasi saiklere ve hedeflere dayalı bir operasyonun parçasıdır. Dava açılmadan önceki dönemi hatırlarsak, Partili Cumhurbaşkanı'nın H D P'ye yönelik çeşitli suçlamaları ve hedef gösteren açıklamaları vardı. Daha sonra iktidarın küçük ortağı M H P, Bir kampanya başlattı. Partimize karşı bir kampanya başlattı. Partiye, partimize karşı kapatma davası açılması için tehdit ve şantaj içeren yoğun açıklamalar geldi İktidarın küçük ortağı M H P'den. Nitekim bu kampanyanın bir neticesi olarak dava sembolik açıdan anlamlı, manalı bir tarihte açıldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı iddianameyi Anayasa Mahkemesi'nde, Mahkemesi'ne on yedi Mart iki bin yirmi bir'de teslim etti. Yani M H P'nin kongresinin yapılacağı tarihten bir gün önce. Bu tür sembolik e, hamleler daha sonraki süreçlerde de devam etti. Özetle bu dava siyasi nitelik taşımaktadır. Bu davanın amacı demokratik siyaseti baskı altına almaktır. Bu davanın amacı H D P'yi tasfiye etme planlarını hayata geçirmektir. Oysa yine Türkiye'nin taraf olduğu evrensel hukuk standartlarına göre yargılama süreçleri hiçbir şekilde siyasi hedef ve saiklere dayanamaz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bunu açıkça yasakladığı gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bu konuda çok net kararlar vermiştir. Ve bu kararların en önemlileri de Türkiye'ye karşıdır. Yargının siyasi hesaplara alet edilmesinin tipik bir örneğidir H D P'ye karşı açılan kapatma davası. Dava devam etti. En son <clears throat> hazine yardımının yapılacağı banka hesaplarımıza bloke koyma kararı çıktı. beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde alındı bu karar. Bu kararın oy çokluğuyla alındığı zaten biliniyor. Kararın her açıdan hukuka aykırı, iç hukukun bütün temel ilkelerini ihlal edecek şekilde alındığını da çeşitli vesilelerle açıkladık. Hazine yardımının yatırılacağı hesaplarımıza bloke konma kararı tamamıyla ve apaçık bir şekilde anayasanın, kanunların ve Anayasa Mahkemesi'nin varlık nedeninin inkarı anlamına geliyor.
Buna karşı itiraz hakkımız var. İtiraz, bu tedbir kararına karşı itiraz süresi dört Şubat'ta sona erecek. Bu ayrı bir süreç olarak değerlendirilmelidir. Ee, bununla ilgili kısa bir açıklamayı e, sonra akış içinde yine yapacağım. Değerli basın emekçileri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Anayasa Mahkemesi önünde on Ocak'ta sözlü mütalasını sundu. Şimdi geldiğimiz aşamada partimize sözlü savunma yapmak üzere süre tanınması söz konusu olacaktır. Ancak bugüne kadar henüz bize bir bildirimde bulunulmamıştır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının sözlü mütalası yazılı olarak bize tebliğ edilecek ve bize yine sözlü savunma yapmak üzere bir süre tanınacaktır. Şimdi bütün bu işlemlerin bugüne kadar devam etmesi ve davanın şu aşamaya gelmiş olmasının yarattığı çok ciddi sorunlar var. Bugünkü başvurumuzun konusunu da Türkiye'de bütün seçim sürecine, demokrasiyle ilgili bütün ilkelere büyük zararlar verme ihtimalini gözeterek Anayasa Mahkemesi'nden talepte bulunmamız oluşturuyor. Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız başvuruda biz bu davayla ilgili bütün muhakeme işlemlerinin on sekiz Haziran iki bin yirmi üç seçimleri sonrasına bırakılmasını talep ettik. Anayasa Mahkemesi bu davayla ilgili işlemleri durdurmalıdır. Nedenlerini ve gerekçelerini sıralayacağım. Bir iki bilgi daha aktarmam gerekiyor. Seçimler normal olarak on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Eğer başka bir karar alınmazsa bu seçimler için on sekiz Haziran iki bin yirmi üç seçimleri için resmi süreç on dokuz Nisan iki bin yirmi üçte başlayacaktır. Ancak yine Çeşitli kulis bilgileri ve doğrudan iktidar temsilcilerinin açıklamaları on dört Mayıs'ın da seçim tarihi olarak düşünüldüğünü gösteriyor. Eğer seçimler on dört Mayıs'a alınacak olursa seçim süreci resmen on iki Mart iki bin yirmi üçte başlayacaktır. Ortada ciddi bir belirsizlik var. Bu belirsizlik H D P'yi bir kıskaca alma planından öteye hedefler içeriyor. İktidar bu davayı H D P'ye karşı bir şantaj aracı olarak kullanma niyetinde. Bu tür şantajların H D P için hiçbir etkisinin olmayacağını elbette herkes biliyor. Bunu bir kez daha huzurlarınızda dile getireyim. Ancak sadece H D P değildir hedefte olan. Hedefte olan seçimlerin eşit, adil, demokratik bir şekilde gerçekleşmesi ilkesidir. Asıl hedef tahtasına konan, bu davayla hedef tahtasına konan şey Türkiye'nin adil, özgür, eşit, demokratik bir seçim süreci yaşamasıdır. İktidar seçim sürecinin bu şekilde işlemesini engellemek için bu davayı kullanmak istiyor. Dolayısıyla burada meselenin H D P ile sınırlı kaldığı gibi bir düşünce çok ciddi bir yanılgı oluşturacaktır. Bütün partilerin seçimlere katılacak ve katılmayacak bütün partiler bu konuda duyarlı olmaları kendi sorumluluklarının, görevlerinin bir gereğidir. İktidarın bu operasyonuna karşı sadece H D P'nin değil, bütün demokrasi güçlerinin, demokratik ve adil bir seçim arzulayan bütün çevrelerin ve demokratik bir gelecek isteyen bütün yurttaşların tepki göstermesi gerekir. Bizler elbette iktidarın bu davayı şantaj aracı olarak kullanmasına karşı her türlü tedbiri alırız. Aldık da. Defalarca açıkladığımız üzere siyasi operasyonlara karşı siyasi tedbir ve hamle yapacak, e, alacak gücümüz, birikimimiz ve tecrübemiz var.
Fakat meseleye sadece bu pencereden bakmak da yetersiz olur. İhlal edilen ilkeler Türkiye'de demokrasinin son kırıntılarını da ortadan kaldırma sonucunu doğurabilecek ağırlıktadır. Bu seçim Türkiye için tarihi bir nitelik taşımaktadır. İktidar kapatma davası dışında başka operasyonlarla da seçim sürecini kendi lehine dizayn etmeyi arzulamaktadır. Bunun için çok çeşitli hamleler yaptıklarına da hep birlikte tanık oluyoruz.